Sen de kimsin? Kaçak mısın?
Evet, bu konserveyi açmaya çalışıyordum.
Burada mı yaşıyordun?
Hayır. Ben bir piyanist.
Piyanist. Hadi çal.
Bu silah sesleri ne?
Ruslar nehrin diğer yakasındalar. Tek yapacağım birkaç hafta daha dayanmak. Al. Al hadi.
Ya sen?
Bir tane daha var.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Her şey bittiği zaman ne yapmayı düşünüyorsun?
Yeniden piyano çalacağım Polonya radyosunda.
Bana adını söyle. Seni dinleyeceğim.
Szpilman.
Spellman. Piyanist için iyi bir isim.